Ben Naciye Ilgaz, Uzunlu'da doğdum, Uzunlu'da büyüdüm, buranın gelini oldum. Ondan sonra korucu usulü evlendik. 50 sene oldu evleneli. Annem, anam giderdi, bostanda, tarlada çalışırdı. Ben de çocuklara bakardım. Davarları sağardım, inek sağardım. Kapıyı pencereyi süpürürdüm. Ev işini görürdüm ben. Ben anam götürmezdi. Babam çobanıydı. İlla ki öyle de variyetli değildik ya, kendi yağımız kendimizi kavuruyordu. Kimseye de babam bizleri muhtaç etmedi. Daha da bir şaplağını yemedik, 6 tane büyüttü. Bir tane de şaplağını yemedik babamın. Nurlarda yatsın, cennet mekanı olsun. Yine benim adam da çobanıydı. Ondan sonra 3 senelik evliydik. Bunun şeyi çıktı. Almanya şeyi çıktı, kağıdı çıktı. Beni koydu gitti. 3 sene bekledim, 4 sene bekledim. Ondan sonra beni götürdü. Oralarda geçti, 35 sene durdum orada. Oralarda geçti bizim ömrümüz. Ama bostan tarlalarında da çok çalıştım burada. Kaynanam ne beni çok severlerdi. Kaynanam ne? He, tarlaya gittik. At arabasından düştüm. <laughs> Tarlaya gidelim. Hadi bak atla kayınbabam rahmetli atı sürünce arabaya bindim. Kum aşağı düştüm. Ya neler çektik tarlalarda, neler bağ billedik. Ben bilmezdim ya, iltim Almanya'dan gelince bana da öğretti, onu da götürür, beni de götürürlerdi. Okula gitmedim, okumuşluğum yok. Ben çocuk büyüttüm ben, anam okula salmadı. Bacılarımın var, benim yok.
Rahmetlinin vefatına üzüldün mü?
Ama o benim dünyam yıkıldı. O beni, bana bir gün daha bir gün şuradan kalk da şuraya otur demedi. Bana dedi ki, seramız vardı aşağıda. Pipirikli gel kaylıcık ya, gel de yanımda otur dedi. Sinirliydi de. Hiç de bana hiç gitmezdi, kıyamazdı. Almanya'da durdum, hiç ne para esirgerdi ne pul esirgerdi. Hiçbir şey yapmazdı.
O özlem de oluyor değil mi?
Allah, sen ne diyorsun? Evler başına geliyor. Akşam oldu mu de duvarlar üstüne geliyor. He.
Allah rahmet eylesin ya. Tabii.
He, yine çoluğumuz çocuğumuz olsa onlarla vakit geçerdi. Olmadı, Cenab-ı Allah vermedi. İşte öyle Erol'um. Böyle. Hayatımız böyle geçti, çalışmayla geçti. Ama Almanya'da çalıştırmadı beni. Benim kapım açık dursun dedi. Ben çalıştığım yeter dedi. Burada çok çektim zorluğu. Çektik. Yoksuzluk vardı kaynanemgilde. Barajın oralara neye yayan giderdik.
Vay.
Nasıl giderdik, nasıl? Hiç. Tınmazdık bile. Düven sürerdik atlarla. Ben hiç bilmezdim onları sürmeyi, onları öğrendim.
Ya işte mecburluktan işte.
Mecburluktan.
Yokluk var. Karın doyması gerekiyor mecbur.
Ha, tarlaya kayınbabama ne diyeceksin, o da reçber. O da bizlerin için çalışıyordu. Yokluk vardı.
Ne kadar zorluklar çekmişler ya.
Çok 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 çektik Erol, çok çektik.
Ya mesela yaşın gelmiş ama dün gibi değil mi hepsi?
He, eski günüm bir geçse şimdi.
Ya o çalışmaz azmi, çalışmayı.
Ha, keşke çalışaydım, bu hastalık olmayaydı da. Akşamaca çalışaydım. Ha, bir bahçeye bir soğanı ekemiyorum şimdi.
Değil mi? Dizlerden dolayı.
He, keşke çalışaydım. Akşamaca hem görümcemin, iltilerimin bostanındaydık. Ha hayla, hi hiyle vakitin nasıl geçtiğini bilemiyorduk. Kaynanam 4 tane yumurta kaynatır, 1 kilo soğan doğrardı içine, piyazı diye. <laughs> Aman ona ne diyeceğim? Yok.
Yok.
Ha yok. O bal gibi giderdi bize. Oraya ocak kurardık şeye, bostana. Kuğumu korduk şeydi. Şekerde çalışan yeğenim var. Karısı çocukların. Geldiler. Kardeşimin oğlu Hollanda'dan bana adımı demez, başkandır. O Naciş gelir, kocası gelir.
Ne güzel.
Öteki muhasebeci küçük oğlu var, o gelir. Onlar olmasa benim hayatım onlar benim. He, o benim kardeşim değil, benim evladım. Evlat gördüm ben onu, 6 yaşındaydı. Benim evlendiğimde, benim yanımda doğdu. Ben onu kardeş bilmiyorum ki, evlat biliyor. O olmasa benim hayatım perişan.
Hasta oldu muydu ciğerlerim kopuyor. Hastayım dedi miydi benim ciğerlerim kopuyor.
Ya.
Geliyor buranın işi, gidiyor oranın işi.
Allah başından eksik etmesin.
Amin, amin. İşte. He.
İnsanlar bir ömür geçiriyor da nasıl geçiriyor?
Nasıl geçiriyor, nasıl, nasıl? Erol'um nasıl? O kız arar, hala nasılsın? Dedim ki aman dedim kolum ağrıyor dedim, Naciş ölümüm geldi dedim. Tövbe tövbe yine ölüme başladı dedi. Öldü gidiyor kızın, ölecek diye. Bir günde gidecek nasıl olsa Erol. 73 yaşındayız. En büyükleri benim. Benden öncekiden ölmüş de. Ondan sonra ben olmuşum işte.
Rahmetli öleli kaç sene oldu Naciye hala?
Bu 12. ayın 6'sında 12 bitti.
12 yıl olacak.
He, 12 sene bitti, 13'e girdi. Ne? O insan bir daha dünyaya gelmez Erol.
Yani
Çok bir insandı. Bana göre de herkese karşıydı. Bir gün Sevim abla demiş ki, Mustafa bir hastayım ki demiş. O hastalık sana nasıl geldi demiş. Başkalarına gideydi demiş de. Daha söyler Sevim. Yürüdü mü diyorlar zıngırdardı. Seray, geleni seriye tıktı, geleni seriye gittik de. Gözüne yediler herifin. Ama yanımda can verdi de can. Ben varmayınca canı çıkmadı, ben buradaydım. Kardeşim kızdı, niye gelmedin? İki tane kaynım geldi Almanya'dan işte. Sen niye gelmedin? Ben aldılar götürdüler. Of, vardım içeri girdim, Mustafa ben geldim dedim. Bir baktı şöyle. Ağzını yumdu geçti gitti.
Allah rahmet eylesin.
Çok bir iyi insanıydı Erol. Vallahi bak. Ben kocam diyorum ne terbiyesiz bir lafı vardı, ne bir terbiyesiz otururdu. Terbiyesiz oturana da sinir olurdu. Bir daha götürmezdi beni. Ağzından lafı notayla alırdı. Kayınlarım da öyle. Kaynarım da öyle. Burada ölen kaynım var bu sene öldü ya. O da öyle. Hiç.
Temiz aile yani.
Çok çok Erol.
Aileden tabii. Tabii aileden.
Kayınlarım da öyle. Şu ölen kaynım bu sene öldü. Ağzından şöyle notayla lafı alırdın. O kadar efendiler. Zaman geldi geçti. Ben şimdi bir yoksuz insanı gördüm mü? Şuram dayanmıyor. Hemen elimden vereyim istiyor. Ben gördüm ya.
Ya.
Hiç dayanamıyorum ben. Onu şey diyorum, kafamda kurdu diyorum. Şunun gönlünü nasıl göreceğim diyorum ben. Ne götüreceğim? Bura bitti. Nefes gitti miydi? Bırak burada kaldı. Ne götüreceğim?
Ettiğin iyilik kötülük yapıyor.
Ha? Ne götüreceğim ki? Bir komşuyu incitmezsem o bana yeter. Almanya'da komşularım çok iyiydi. Beni görmezlerse duramazlardı. Duramazdı beni görmeyince. Hele bir ordulu komşum vardı, bizi bacı sanarlardı. Onu da bana benzer. O da şişmandı benim gibi. Daha da konuşuruz, telefon açarlar.
Ne güzel.
Çok komşularım var. Çok iyiler. Geçen öldü demişler de. Buraya telefon yağdı Almanya'dan. Anam dursaydı, babam dursaydı onlarla vakit geçiyordu, şey diyordu. O çocukluğum yalan oldu.
Değil mi bak.
He, işler olur.
Şimdi gözünün önünden geçiyor böyle mi o zaman?
He, şerit gibi. Hacı'da kaç tane arkadaş tuttum şeyde, Mekke'de, Medine'de. İki kere hacıya götürdü beni.
Ne güzel.
6 sene arayla. Bir de dedi sen Ümre'ye gidemem, dizin ağrıyor. Bir de Ümre'ye gidersem dedi. Vah. Gidemedi.
İşte.
Orada da çok arkadaşlarım vardı hacıda. Bu nişanlılık fotoğrafım, kayıta gittik Boğazlıyan'a. Orada çekindiydik. Daha hiç o tarafa neye de durmadıydım. Bir tane hatıra çekek dediler. Bu nişanlılık şeyim. Bu da 77'de. Kaynımın evlendiği sene çekindik bunu da. Onları kayıta götürdük. Biz de çekinekle bunu İtalya'da büyüttürdü.